İsmail Yüksek'in sözleşmesi bir yıl uzatıldı. Hemen bu duyurunun ardından senden detayları dinleyelim Salim.
Evet, yayınımız 23'te olduğu için ben yayına saklamıştım ama yayından önce paylaştım, haberini yaptım. Yaklaşık 1-1,5 saat önce Fenerbahçe İsmail Yüksek'in Haziran 2020'de bitecek olan sözleşmesini Haziran 2028'e kadar uzattı ve oyuncunun ücretini iyileştirdi. Bu bilgiyi sunmuş olalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Net bilgi, imzalar atıldı.
Şunu konuşalım biraz bunun üzerine. İsmail Yüksek özellikle milli takımda da çok, yani bazı maçlarda özellikle çok dikkat çeken, iyi performans sergileyen bir oyuncu ama benim görüşüm bu, istikrar ile sonuca giden de bir oyuncu. Yani bu oyuncuyu böyle sezonun yarısında oynatıp sonra oynatmazsanız maksimum verim alabileceğiniz bir oyuncu gerçekten değil. Bana göre hamle oyuncusu hiç değil. 11 oyuncusu İsmail Yüksek. Ama bu sene biraz bu konuda problem yaşadı Mourinho'yla bazı oyuncular gibi İsmail Yüksek de.
Evet.
Ama iyi bir İsmail Yüksek çok iş yaptı oynadığı zaman, düzenli oynadığı zaman. Bunu da biliyoruz geçmişten. Daha yaşı da genç, daha çok çok işlerde yapacak diye düşünüyorum. Burak, senden de yorum alayım.
Tabii seni destekleyecek bir şey söyleyeyim. Geçtiğimiz sezon İsmail 39 karşılaşmada ilk 11'de forma giydi. Bu sezon sadece 19 maçta forma giyebildi.
Evet.
Dolayısıyla istikrar anlamında sıkıntı yaşayan bir oyuncu oldu Mourinho yönetiminde. Şöyle bir bilgi de vermek gerekiyor. Bu sezon biraz daha fazla sakatlıklardan dönüş süresi uzun oldu İsmail'in. Öyle de bir durumdan bahsetmek lazım ama bu az oynamasının sebebi sakatlık değil, tamamen Mourinho'nun orta saha kurgusuyla alakalıydı. Çünkü farklı özelliklere sahip bir oyuncu. Mesela milli takım için çok çok kıymetli bir oyuncu gerçekten. Orayı da etkiliyor aslında kulübünde oynamaması. Ama dediğim gibi Amrabat Fred ikilisini tercih etti Mourinho. Hatta bazı durumlarda Amrabat'ı da oradan silerek son dönemlerde özellikle Szymański Fred yaptı. Bu da İsmail'in 4. sıraya kadar o rotasyonda düşmesine neden oldu.